Somali'deyiz. Burada İyilik Yolu İnsani Yardım Derneği'nin misafiri olarak bulunuyorum. Birçok faaliyete şahitlik ettim. Kurban kesimleri, kurban kesimlerinin dağıtımları, gıda dağıtımları, ekmek dağıtımı, katarakt ameliyatları, sünnet hizmeti, yemek dağıtımları gibi birçok hizmete şahit olduk. Çok da mutlu olduk. Gerçekten burada çok kıymetli hizmetler veriliyor. Ben hem İyilik Yolu Derneği'ne hem bu mazlum coğrafyalarda görev yapan, hizmet eden bütün insani yardım teşkilatlarına, gönüllü derneklere ve şahıslara çok teşekkür ediyorum. İnsan buraya gelip bu hizmetleri yerinde görünce, burada hizmetin ulaştığı kardeşlerimizi, onların içinde bulunduğu halleri müşahede edince çok daha iyi anlıyor. Umarım bu hizmetler artarak devam eder. Allah hepsinden razı olsun, sayılarını arttırsın.
Somali bizim uzun zamandır faaliyet gösterdiğimiz bir ülke. İstedik ki buradaki acıya, drama daha fazla ses olabilelim. Bu nedenle bugün burada hem rutin faaliyetlerimizi gerçekleştirdik hem de oyuncu İsmail Hakkı abimizle birlikte buradaki hikayelere şahitlik ettik. Rabbim buradaki kardeşlerimize daha fazla ses olabilmeyi nasip etsin.